Sağ ol. Ülkemizin anayasa değişikliğine mi ihtiyacı var yoksa iktidar değişikliğine mi?
Her ikisine de.
Mesela abi anayasa değişti. İktidar da değişti. Nasıl bir Türkiye olur şimdiki Türkiye?
Vallahi şimdiki Türkiye, e, geçmiş Türkiye'de iyi değildi, bugünkü Türkiye'de iyi değil. Biz hepsini yaşadık, gördük. Yani e, eski güzel diyecek bir şey yok.
Eyvallah. Peki abi şimdi e, iktidar anayasa değişikliği için halka giderse, yani referanduma giderse sen evet mi dersin, hayır mı dersin?
Ülkemin kıvırma anlamında söylemiyorum. Ülkem için hangisi hayırlıysa onu derim yani.
Abi sen karar vereceksin ona. Senin için hangisi hayırlı, ülkemiz için hangisi hayırlı?
Ama görmem lazım anayasanın nasıl bir şey olduğunu. Görmeden nasıl evet veya hayır diyebileyim ki? Bir anayasayı görelim bakalım, önümüze getirsinler.
Hangi maddeler değişecek, ne değişecek?
Onu ilk dört maddeye zaten hiçbir şekilde değiştiremezler. Mümkün değil. O ayrı. Ama sen şimdi bana dersen ki bunu mu değiştireceksin, sıradan bir soru sorarsan ben sana cevap vermem.
Peki abi AK Parti yeterli çoğunluğu alırsa mecliste, çoğunluğu yakalarsa e, referanduma gitmeden anayasa değişikliği yapabilir mi, yapamaz mı?
Yakalayamaz çoğunluğu.
Abi on dört imzası kaldı.
Yakalayamaz.
Abi on dört kişi kaldı.
Burası Türkiye. Demirel'in dediği gibi dün dündür, bugün bugündür. Siyasette beş dakika bile önemlidir.
Eyvallah.
Peşin hükümlü olmayalım.
Aynen öyle baba.
Başka sorun var mı?
Yok babacığım.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ ol. Nerede?
Ondan da memnunuz bazı konularda. Yani değişiklik olursa bazı şeylerde iyi olur tabii. O kadar.
Mesela ne de değişiklik?
Bazı yasalarda. Mesela her şey pahalı. Biraz e, ev kiraları pahalı.
Hanımefendi bakın, her şey pahalı, yasalarla alakalı değil.
<laughs> Yani ne için? He.
Yani isterse iktidar e, ülkedeki e, tarımı yatır, tarıma yönelip daha çok üretim yaptırıp enflasyonu düşürebilir.
Evet.
O zaman sen memnun olursun. Öyle değil mi?
Aynen aynen aynen.
E, ülkemizde dünyada en çok gıda enflasyonu olan ülke Türkiye. Neden gıda enflasyonu yüksek Türkiye'de de? Neden?
Yüksek.
Çünkü üretim olmadığı için yüksek.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet evet.
E sen bunları bilmen, kavraman lazım bir vatandaş olarak. Yani bunun anayasayla falan alakası yok bunun.
Yani her şey önce bir kiralara bir kiralara bir çözüm bulmalar lazım.
Anladın mı?
Yani
Sen Tarım Bakanı olsaydın ne yapardın?
ne yapardım?
Söyle.
Ee, tabii önce biraz düşürürdük. Mesela üreticiden üreticiden ucuza çıkıyor.
Ne yapardın?
Markete gelinceye kadar kaç el değiştiriyor ama herkes kendi kafasına göre bir şey yapıyor.
Bir, e, üretici zaten maliyeti çok yüksek.
Evet.
Mazot olmuş dünyanın parası.
Evet, mazot yüksek. Mazota bakıyor.
Gübre olmuş dünyanın parası.
Her şey mazota bakıyor tabii.
Değil mi?
Mazot şey, evet.
Yani.
Biraz on dört imzaya daha ihtiyacı var. E, referandum yapılmadan anayasa değişikliğini yapabilmesi için. Yani anayasa değiştirebilmesi için. on dört kişiye daha ihtiyacı var. Yani on dört imzaya. Transferler de devam ediyor AK Parti'ye. Ee, eğer gerçekleşirse referanduma gitmeden AK Parti anayasayı değiştirecek. Çünkü e, mecliste çoğunluğu sağlamış olacak.
Bak siz bile inanmışsınız anayasanın değiştirilebileceğine. Şimdi bugün kamuoyunda e, işte bu e, anayasanın dokunulamaz maddeleri var. Şimdi bak bunlar sayıyla, rakamla olacak şeyler değil. Türk devriminin köklerinden gelen bu e, değerler öyle çoğunluk bizde diye değiştirilebilecek şeyler değil. Türk milletinin gücü var, kuvveti var, devleti var, ordusu var, polisi var, millet var, değil mi?
İşte onun için referanduma, bakın efendim, referanduma gitmeden e, eğer meclis çoğunluğu olursa AK Parti'nin anayasada değişiklik yapma e, imkanı var.
Hakkı doğuyor.
Hakkı doluyor yani.
Onu onu diyorsunuz.
Onu yakalıyor. Siz de diyorsunuz ki olmaz öyle bir şey diyorsunuz.
Ben onu ben de onu e, anladım sorunuzu. Burada iddia ediyorum. Bu hüküm, bu meclis bu anayasayı değiştiremez. Ben bunu iddia ediyorum.
Bu şartlarda değiştiremez.
Bu şartlarda değiştiremez.
Ama ben de bakın izah etmeye çalışıyorum efendim size. on dört imzaya daha ihtiyaç var. on dört kişi daha transfer ettiği zaman, tamamladığı zaman evet.
Evet, tamam, isterse otuz kişi daha bulsunlar. Ben onu söylüyorum. Ben sizi anladım. Daha on dört değil yüz kırk tane de milletvekili bulsalar bu anayasayı eğer işte Türk milleti kavramı değiştirilemez maddelere dokunamazlar.
İşte o zaman
Ben de bunu söylüyorum. Üstüne basa basa.
eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür. Siz ne diyorsunuz efendim?
Ben aynen katılıyorum. Zaten sistem çökmüştür bakın. Artık Türkiye'de mevcut partilerle bu iş yürümeyecek belli. Yeni bir yüze, yeni bir partinin ortaya çıkmasına ihtiyaç var. Kimdir? Devrimci Parti'ye ihtiyaç var.
Eyvallah.
Türkiye'de artık bu sistem partileri Türkiye'yi yönetemiyorlar.
Eyvallah. Parlamenter sistemden yana mısınız yoksa Cumhurbaşkanlığı başkanlık sisteminden mi?
Tabii ki parlamenter. Hayır, parlamenter yani. Parlamenter yani. Bakın ne diyorlardı? Kissinger söylemişti galiba. Atatürk öyle bir sistem kurmuş ki ya diyor ordu ikna etsek meclis ikna edemiyoruz. Meclis ikna etsek hukuku ikna edemiyoruz. O yüzden Türkiye tek adam sistemi olması lazım ki ikna edelim. İşte onlar tek adamı götürdüler. Ama gördük tek adamı yürümeyecek.
Eyvallah.
Yürümüyor da. Türkiye'nin parlamentoya dönmesi lazım. Bu acilen hem de.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Nereden? Evet abi, sen ne diyorsun bu e, ülkedeki mevcut anayasa değişikliğine mi ihtiyacı var ülkemizin yoksa e, yeni bir iktidara mı ihtiyacı var?
Vatan, vatandaş olarak rejim bitti. Yeni bir iktidara bu adam varken anayasa değişmez. Bu tek krallık yapıyor. Türkiye'de tek krallık diye bir şey yok. Tek diktatörlük yani. Bununki diktatörlük. Vatandaşı hiçe say. Ne bileyim öbür partileri hiçe say.
Affedersin, o P K K'yı getir barışmaya. Bir, bir saçma şeyler ama
Abi e, şimdi iktidar transferler yaparak mecliste çoğunluğu yakalamaya çalışıyor ki e, referanduma gitmeden, halka gitmeden e, anayasada değişiklik yapabilsin.
e, amaç şey de yeterli.
on dört imza kaldı bakın. on dört imza daha bulduğu zaman e, halka gitmeden, yani referandum yapmadan anayasa değişikliği yapabilir. Bunu soruyorum ben. Yani
Bu halka halkı sayan bir baş değil ki bu.
eyvallah.
Diktatör yani.
Gitmeyin efendim, gitmeyin. Size de sorayım.
Diktatörlük yani. Halk halkı içe sayıyorlar.
Eyvallah.
Yapacak bir şey yok.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Sor.
Abi ülkemizin iktidar değişikliğine mi ihtiyacı var yoksa anayasa değişikliğine mi ihtiyacı var?
Hani anayasa değişikliğine ihtiyacı var.
Mesela neler değişir abi anayasa değişirse?
Yani bazı bazı şey- bazı şeylerin değişmesi gerekir. Mesela ben kendim borsa işi yapıyorum.
Evet.
Anladın mı? Mesela borsada bazen rulet şeysi gibi oyun oynuyorlar veya bazı şeyler. Yani bazı kanunların eski kanunlardan gidiyoruz hala da kaç yıllık şeyler gidiyoruz. Yani değişmesi gereken çok şey var. Onu meclisimiz, hükümetimiz daha iyi biliyor. Yani değiştirme yani onu da
Eyvallah. Tamam, anladım ben seni baba.
ha.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Bence hani şu an Türkiye için fark eden hiçbir şey yok. Şu an Türkiye için fark eden hiçbir şey yok.
Abi bak ben şu anda bir şey söyleyeyim bak. Benim sorduğum soruyla senin verdiğin cevabın alakası yok abi.
Buyur abicim.
Şu an
Ee, şu an senin dediğin anayasa değişikliği hangi konuda, hangi anayasa değişecek, hangi anayasa değişecek? Hani kaçıncı madde değişecek abi? Hani ona bağlı. Hani hani şu an sen dedi anayasa diyorsun, değişim diyorsun. Hangi yasalar değişecek?
baba.
İmza eksikliğinden dolayı, o eksikliği ya da meclisteki eksiklikten dolayı şu an ona yanaşılıyor. Ama
Transferler devam ediyor AK Parti'ye.
ama
Evet. Milletvekilleri bak, bağımsız milletvekiller var. Onları transfer etmeye çalışıyor.
abi bağımsız C H P'den de gidenler oluyor. C H P'den de Aydın e, İYİ Parti'ye gitti.
İYİ Parti'den gitti. Kürşat Zorlu gitti.
C H P'den de gitti abi.
Hanımefendi buyurun gelin.
C H P'den C H P'den de gitti abi.
Pardon.
C H P'den de Aydın e, Aydın Belediye Başkanı gitti.
Abi o abicim o yerel yönetim onun şeyle yok.
Hani hani fark fark eden fark eden bir şey yok.
Şeyle alakası yok onun.
Sana demek istediğim şey her türlü kayma oluyor. Her türlü kayma oluyor.
O kendini kurtarmak için gitti abi.
Ya hepsi kendini kurtarmanın peşinde abi. Hepsi kendini kurtarmanın peşinde. Şu an hani temiz siyaset yok Türkiye'de. Temiz siyaset var mı abi?
Aynen.
Temiz siyaset şu an, şu an Türkiye'de temiz siyaset yok ama bence en mantıklısı bütün anayasanın değişmesi. Şu an herkes anayasayı kendine göre yapıyor. Her gelen başa kendine göre. Ama en mantıklısı şu an derli toplu bir tekrardan bir anayasanın değişmesi lazım abi.
Abi bak.